Kardeşlerim, oturduğumuz apartmanların büyüklüğü, kullandığımız asansörlerimiz, evdeki teknolojik cihazlarımız, para kazanma sistemlerimiz, evlerimizin yazlık kışlık olması, villalarda oturuyor olmamız, kullandığımız araçlar, iletişim sistemlerinin gelişmiş olması, hiçbiri ahireti ötelemedi. Ahiret durduğu yerde duruyor. Biz elimizdeki oyuncaklara kanıp, dünyada milyonlarca sene kalacağımızı vehmettik. Bu bir evhamdır. Şeytan bizi elimizdeki cep telefonuyla bir şehvet bataklığına düşürmeden önce bu unutkanlık bataklığına düşürdü bile. Ahiretin, ölenlerin mezarlıkta sorun yaşadığı bir sendrom gibi kalması, bizim Allah ile buluşma günümüz olduğunun unutulması, her nefesimizin ahirete açılan son bir umut olduğunu bilmiyor gibi davranmamız, ölüleri mezara koyarken onlara ağlayıp aslında o riskin hala bana gelmemesi açısından ölüden daha fazla ağlanacak kimse olduğum için ağlamıyor olmam, ölümü ertelememiz, doktorlara tapınıyor gibi saygı göstermemiz, çünkü yaşatacaklar bizi. Kanseri yendi sözünü insanların ulu orta kullanması, Allah şifa verdi değil, kanseri yendi. Yendi. Bir güreştiler, kanseri yere serdi. Hiç Allah şifa verdi değil. Bu hayatı bu kadar kendi hamurumuz zannedip, istediğimiz gibi o hamura şekil vermemiz bir hastalık çeşididir. Bu hastalık Lut aleyhisselamın kavmini helak etti. Bu hastalık İbrahim aleyhisselamın karşısındaki putlara tapınan insanları helak etti. Bu hastalık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amca çocukları oldukları halde Mekkeli müşrikleri perişan etti. Bu hastalık Lut aleyhisselamın kavmini helak ettiği gibi Nuh aleyhisselamın oğluna da ben yukarılara çıkarım, orada senin Rabbin beni suda boğamaz dedirtti. Yukarıya çıkabileceğini düşündü. Sanki Allah sadece yerdekilere, mezardakilere azap edebiliyor da gökler onun değil, dağın tepeleri onun değil zannetti. Zeki idi, akıllı değildi. Çok zekiydi ama hemen suyun yer çekimiyle yerde duracağını, dağlara çıkmayacağını zannetti. Bu zeka ürünü, matematiği yüksekmiş demek ki. Göklerin, yerin, dağların, ovaların, vadilerin, suyun, karanın, toprağın, her şeyin Allah'ın olduğunu unuttu.
Bu hastalıktan kurtulmadıkça hiçbirimiz salih ameller yapan kul olamayız kardeşlerim. Olamayız. Ahiret endişemiz bizim. A, umut olarak, cennet umudu olarak. B, cehennem korkusu olarak. Bu A ve B çeşitleriyle ahiret endişemiz 24 saat aktif kalmalıdır. Bu aktiflik ashab-ı kiramda 220 voltluk bir elektrik akımı gibi hep canlı olduğu için Allah diyor ki buyurduğu zaman sallallahu aleyhi ve sellem, sanki birisi ellerinden tutmuş kaldırmış gibi onlar ayağa kalktılar. Bu haramdır, alkol size haramdır, Allah bunu haram etti dediklerinde yüzlerce senedir babalarından kalmış fıçıları tutup elleriyle Medine sokaklarına fırlattılar. Yahu bu belki kalanları satabiliriz filan diye mazeret uydurmadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara faizi ayaklarımın altına aldım, haram ettim dediğinde ama zorunlu olsak olur mu gibi bir soru sormadılar. Çünkü onlar gözlerinin önünde tüten bir cehennem ateşini hiç söndürmediler. Cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmayı onlar öldükten sonra çocukları parayla Kur'an okutacağı için onlara otomatik gelecek olan merhumluk vasfına dayamadılar. Ölünce herkes merhum oluyor nasıl olsa. O Yahudi mantığı. Yahudi olduğumuz için otomatik cennete gireceğiz diye bir onlar inanıyorlardı. Ashab-ı kiram, Ebu Bekir oldular radıyallahu anh, Ömer oldular da ölürken ne mutlu sana şimdi Allah'a kavuşup cennete gideceksin sözünü ağlayarak cevap verdiler. Hiçbir şey istemezdim, Allah beni affetse yeter dediler. Garanti görmediler. Akıllıydılar çünkü. Çünkü cennet, cehennem onların gözünün önünde tutuyordu. Sağ gözlerinde cennet, sol gözlerinde cehennem korkusu vardı.